Zafer Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Ümit Özdağ, gözaltına bile alınmaması gereken bir suçtan 5 ay hürriyetinden mahrum kalarak bugün bizlerle beraber oldu. Kendisini bayramda yaptığım ziyaret esnasında söylemiştim. O da teveccüh gösterdi, sağ olsun. Çok derin konuşmamıza gerek yok. Zaten çarşamba günü duruşmanız olacak. Perşembe günü de beraber olacağız diye ifade etmiştim. O zaman hem Türkiye'nin meselelerini hem bölgenin meselelerini hem de siyasi durum analizlerini karşılıklı olarak oturmak suretiyle gerçekleştiririz demiştim. Bugün onun mutluluğunu yaşıyorum ve kendisine tekrar aramıza hoş geldiniz diyorum. Güzel bir görüşme oldu. Uzunca bir zamandan beri planlanmış bir görüşmeydi aslında ama kendilerinin tutukluluğu biraz inkıtaya uğrattı süreci. Evet. Tutuklanmadan önce de bir görüşme planlamamız vardı ama süreç ona engel oldu. Bugün birlikteyiz. Türkiye'nin meselelerini konuştuk. Bölgemizde ve ilgi alanımızda olan coğrafyayla ilgili değerlendirmelerde bulunduk. Siyasi projeksiyonlarla alakalı olarak da karşılıklı görüş teatisinde bulunduk. Çok faydalı bir görüşme oldu. Öncelikle bilmenizi istiyorum ki bu görüşmeler sıklıkla devam edecektir. Çünkü Türk siyasi hayatında bir takım birlikteliklere ihtiyaç vardır ve bu bir toplumsal beklentiye de dönüşmüştür. Ama bizim müştereken yapmaya çalıştığımız şey kendi aramızdaki birlikten ziyade Türk milletini bir araya getirmek, birleştirebilmek ve onun sinerjisinden bu aziz milletin istifadesinin önünü açmaktır. Bu konuların hemen hepsinde hemfikiriz. Ayrıca bu görüşmelerde partilerimizin ve şahıslarımızın siyasi faydasını değil, milletin talep ve beklentilerine karşılık verecek şekilde büyük Türk milletinin beklentilerini karşılayacak bir biçimde ortak hareket etme ihtiyacı hasıl olursa bundan geri durmayacağımızı karşılıklı olarak ifade ettik.
Tabii sözlerim aslına bakarsanız üzerinde çok fazla değerlendirme yapmaya elverişlidir. Müsaade edin o değerlendirmeyi önümüzdeki süreçte kendi aramızda yapalım. Ben tekrar Sayın Ümit Özdağ aramıza hoş geldiniz diyorum. Siyasette başarılar diliyorum. Güzel günlerde birlikte olmak temennimi de tekrarlıyorum. Sorularınız olacak biliyorum. O zaman sorularınıza cevap vereceğimi de bilmenizi istiyorum. Hocam buyurun. Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sayın Genel Başkanım, size ve değerli İYİ Partililere hürriyetimin 5 ay süreyle tahdit edildiği dönemde vermiş olduğunuz destekten dolayı teşekkürlerimi ifade etmek istiyorum.
Vazifemize.
Birçok, siz başta olmak üzere birçok İYİ Parti yetkilisi, milletvekili ve hukukçu kimliği olan, avukat kimliği olan İYİ Partili arkadaşım beni ziyaret ettiler ve desteklerini, birlikteliklerini ifade ettiler. Bundan dolayı ilk ziyareti de size yapmayı arzu ettim.
Sağ olun.
Bu destekten dolayı teşekkürlerimi ifade etmek için.
Çok teşekkür ederim.
Ve Sayın Genel Başkan'ın ifade ettiği gibi çok kıymetli bir değerlendirme sürecine aslında bakanlık izniyle yaptığımız görüşmeler çerçevesinde gerçekleştirmiştik. Şimdi özgür bir ortamda İYİ Parti Genel Merkezi'nde yine bir değerlendirme ve gelecek projeksiyonu yaptık. Türkiye için bu zor dönemden geçerken ülkemiz hayırlı olacağı inancındayım. Biliyorsunuz bugünlerde bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İYİ Parti milletvekillerinin dahil olduğu bir Talat Paşa tartışması oldu. Milli kahramanımız, Büyük Türk milliyetçisi Talat Paşa'ya yapılan saldırıya İYİ Parti milletvekillerinin vermiş olduğu onurlu tepkiden dolayı Sayın Genel Başkan'ın şahsında teşekkür ve tebriklerimi ifade etmek istiyorum. Ben de yarın saat 11'de Ankara'da Talat Paşa heykeli önünde bir saygı duruşunda bulunacağım.
Ben söylemeyi unuttum, yukarıda konuşmuştuk. Ben de yarın Talat Paşa'nın saat 11'de eş zamanlı olarak kabrinin başında bulunacağım.
Sanıyorum bu konuda Sayın Genel Başkan'la en ufak bir farklılığımız yok. Türkiye yeterince göç almış bir ülke. Daha fazla göçe ihtiyaç duymaz. Mevcut olanların vatanlarına dönmesi süreci aslında şekillendirilmeli. Ancak tabii İran'da rejimin yıkılmasıyla sonuçlanacak ve bir belki iç savaşı tetikleyecek bir sürece evrilme ihtimali var. Bundan dolayı iktidarı bunu göz önüne alarak şimdiden sınırda gereken önlemleri alması gerektiği konusunda uyarmayı gerekli hissediyorum.
Evet, bu özellikle düzensiz sığınmacılarla alakalı ya da Türkiye'nin karşı karşıya bulunduğu göç dalgasıyla alakalı iki partinin hassasiyeti var ve bunu sıklıkla kamuoyunda paylaştık. Ayrıca bazı müdahalelerde de ortaklaştık. Konuyla ilgili özellikle Suriye'den gelenlerin demografik yapımıza zarar vereceğini, bunun üniter devlet yapımızı tehdit ettiğini, aynı zamanda Suriye'den gelen sığınmacıların vatandaşlık hakkına sahip bulunmadığını ve bu hakkın istisnai vatandaşlık olarak onlara verilmeyeceğini ifade ederek hem idari mahkemeye hem de Danıştay'a dava açmışlığımız var. Hassasiyet alanımız. Türkiye'de zaten çok sayıda düzensiz sığınmacı var. İran'ın karşı karşıya bulunduğu saldırılar çerçevesinde de sınır kapımızda bir birikme olduğu kamuoyundaki açık kaynaklardan belirliyoruz, öğreniyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin zaten başına bela olan bu sığınmacı problemine karşı her zamankinden daha uyanık olması gerektiğine işaret ederek hükümet yetkililerini bunlara karşı tedbir almak noktasında da uyarmaya devam edeceğimizi bilmenizi istiyorum. Dün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yaşananlar kamuoyunun malumu. Bir DEM Partisi milletvekili ismi George, Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsüne çıkarak hem Türk tarihine hem de Türk tarihindeki önemli şahsiyetlere hakaret etti. Hem Enver Paşa'ya hakaret ederken hem de Türk milletini işgalci ve soykırımcı diye tanımlarken onun kullandığı dilin temiz bir dil olduğundan hareketle Meclis Başkanı ona müdahale etmedi. Ama böyle bir şeyin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulmasının uygun olmadığını ve bunun lanetlenmesi gerektiğini söyleyen kişinin de temiz bir dil kullanmaması münasebetiyle Meclis Başkan Vekili tarafından sözünün kesildiğine şahit olduk. İYİ Parti milletvekillerimiz buna uygun bir tepki verdiler. Ama maalesef ve maalesef o anda geçici olarak divanda bulunan ve meclis başkanını uyaran divan katibi olan arkadaşımızı, Denizli Milletvekilimiz Yasin Öztürk Bey'i kınama cezasıyla cezalandırdılar. Burada da meclis, DEM, AK Parti ve diğer Cumhuriyet Halk Partisi ortaklaştılar. O sebeple ben her zaman olduğu gibi tekrarlıyorum. Hepsi bir olabilir ama Türkiye'nin geleceği açısından biz tekiz. Ve mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Eğer bir ülkenin tarihine hakaret ediliyorsa, bir ülkenin milli kahramanlarına hakaret ediliyor ise, o Türkiye'nin sadece meclisinin kürsüsünde değil, hiçbir yerinde yapılmaması gereken bir şey. Bazı şahsiyetlere, bazı tarihi şahsiyetlere sahip çıkılması gerek. Talat Paşa denilen şahsiyet, Cumhuriyet'in banisi Mustafa Kemal tarafından, Mustafa Kemal Atatürk tarafından milli şehit ilan edilmiştir meclis kararıyla. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milli kahraman ilan ettiği bir kişiyi katil sıfatıyla yaftalamaya kalkışmak hiç kimsenin hakkı ve haddi değildir. Dolayısıyla bir süreç yaşanmış, yeni seçilmiş bir meclis başkan vekili, önümüzdeki dönemlerde meclisi rahat yönetebilmek adına bir otorite tesis etmeye çalışıyor. Ama bunu yaparken Türkiye'nin milli hassasiyetlerini nazarı itibarı almıyor. Bu kabul edilebilir değildir. Divan katibi arkadaşımız Sayın Yasin Öztürk'e kınama kararı veren Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin o kararını tanımıyor ve kınıyorum. Yine söylüyorum, yarın milli şehidimizin kabrinin başında olacağım. Sayın Genel Başkan da onun anıtının başında olacak. Bunu yaparken ayrıca Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir belediye başkanının Talat Paşa için yaptığı anıtı şey olarak gösteriyor, argüman olarak gösteriyor. Yani kendi belediye başkanına hakaret edilirken seyirci kalan, tarihi şahsiyetlere hakaret edilirken seyirci kalan, milli kahramanlara hakaret edilirken seyirci kalan, Ermeni diasporasının tezlerini Türkiye'ye taşımaktan imtina etmeyen bir zihniyete karşı sessiz kalıp sükût eden meclis başkanına da artık milletvekili arkadaşlarımız kürsüye çıktıklarında Sayın Başkan diye hitap etmeyeceklerdir.